Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün şeyle ilgili bir video çekeceğim. Bu ara bayağı izlenme sayısı var. Ee, yasa dışı bahisle cezada hani bir arkadaşımız yorum atmış. İşte beni avukat aradı, isim verdiler, numara verdiler. Ee, para ödersem indirimli ödeyecekmişim diye. Sakın öyle şeye kanmayın çünkü o tamamen e, dolandırıcı. Nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Yasa dışı bahisten ceza yediniz mi, gerçek mi diye. UYAP vatandaşlık ya da E-Devlet üzerinden e, dosyanıza bakın. İcra veya e, avukata düşen dosya var mı? Eğer yoksa bunlar tamamen dolandırıcı. Tamam mı? Yani biraz dalga geçip de kapatabilirsiniz. Yani böyle şeyleri aslında kanmamanız lazım. Bunlar hani her telefon arayan, her borcum var diyene borçlu olsaydık oho. Yani arkadaşlar UYAP vatandaşlıkla E-Devlet üzerinden kontrol ediniz. Bakın öyle bir dosya var mı üzerinizde? Eğer varsa gerçekten doğrudur. Ama hiçbir ee, ee, ceza yediğinizde şöyle bir mantık da var. Şimdi tamamen ben kendim söylüyorum, hani mantığıma dayanarak konuşuyorum. Yani şimdi bir avukat aramaz, direkt icraya verir. Anladın mı? Yani seni bile buluyorlar. Numaranı da arıyorlar. İndirim yapacağız diyorlar. Ya ne indirim yapıyor? Bunu avukat vermiyor ki bu cezayı. Devlet veriyor yani. Yani bu devletin hesabında her türlü çıkar. Yani böyle bir şey yok. Böyle bir sistem de yok yani. Tamamen dolandırıcılık. Dikkat edin yani. Az uyanık olun. Kumar oynamayın. Kesinlikle. Gerçekten hani ee, ocak söndürür arkadaşlar. Bir arkadaşımıza, bir kardeşimizle daha önceden de konuştu. Demiş ki abi demiş hani yaşadığın şeyleri anlat diyordu. Ben şimdi burada yaşadığım <laughs> şeyleri anlatırsam kendimi ifşalarım bir noktada. Ee, ve sıkıntıya gireriz arkadaşlar. O yüzden anlatmam yani. Burada gerçekten hani anlatsam roman olur belki. Ama maalesef yani sıkıntı. Yoksa gerçekten çok böyle oradan buraya gelip de milyon para yine elimizde, hani yine kazanç. Hani çok serüven oldu aslında. Hayatıma benim o kadar fırsatlar geçti ki, elime o kadar büyük paralar geçti ki. Ama yine de bu kumar olduğu sürece köpek gibi yaşamaya mahkumsun. Yani hepimiz için söylüyorum. Tek kendim için değil bunu. Gerçekten de böyle yani. Allah hepimize yardım etsin. Arkadaşlar hepimizin aklı var, fikri var. Allah düşünme mantığı vermiş. Ee, akıl vermiş. Mantık vermiş. Yani bunu Tutmamız lazım yani kendimizi, kendimiz için. Çünkü bir anlık hata bütün her şeyimizi mahvediyor. Hani dikkatli şekilde bir düşünürseniz, geriye dönüp bir bakarsanız kazandığın hiçbir şey yok. Hep kaybettin. Bir gün kazanırsın, on gün verirsin. Bak yasa dışı bahisten dünya kadar haber oluyor. Çünkü çok büyük paralar dönüyor. İnsanlar o kadar oynuyor ki hele bu ara metamfetamin kullanan insanlar var ya, nasıl böyle kitleniyor ya ona resmen. Her şeyin hayırlısı olsun arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. İnşallah izlenme sayımız yukarı çıkar. <laughs> Görüşmek üzere.